Görevden dönen gardiyan faciayı önledi. Kapalı garaja girip araçları ateşe veren kundakçılarsa böyle kaçtı. Olay Gaziantep Seyrantepe mahallesinde meydana geldi. Gece saatlerinde iki kişi Camcıoğlu sitesinin kapalı garajına girerek araçları ateşe vermeye başladı. O sırada görevden dönen gardiyan Serdar Polat kundakçıları fark etti. Hemen binaya koşan gardiyan bina sakinlerine haber verdi. Yanan araçların altından doğalgaz vanasının geçtiği anlaşılınca yangın vanaya ulaşmadan vanalar kapatıldı. Olayda bir motosikletle iki araç yanarken gardiyan sayesinde hem diğer araçlar yanmaktan kurtuldu hem de doğalgaz patlaması önüne geçildi. Kundakçıların araçları yakma anı garajın güvenlik kamerasına yansırken polis kaçan zanları yakalaması için çalışma başlattı.